Sayın seyirciler, yedi Haziran'a iki gün kaldı. Türkiye tarihinin en önemli seçimlerinden birini yaşayacak. Seçimin kaderi adına en kritik bölge şüphesiz Güneydoğu. yirmi dört muhabiri Aykut Türel Güneydoğu'da Kalkınma Bakanı Cevdet Yılmaz'la görüştü. Bakan Yılmaz Diyarbakır'daki seçim atmosferini değerlendirdi.
Evet, artık yedi Haziran'a sayılı günler kaldı. Türkiye iyiden iyiye seçim atmosferine girmiş durumda. Biz de o seçim atmosferini, seçim nabzını tutmaya devam ediyoruz. Yanımızda da çok değerli bir konumuz var. Güneydoğu bölgesini, Doğu Anadolu bölgesini çok iyi bilen isim, bölgenin insanı, Kalkınma Bakanı Sayın Cevdet Yılmaz. Efendim, bölgenin insanı dedik sizin için. E, Bingöllüsünüz ancak bu dönemde partiniz sizi Diyarbakır'dan aday gösterdi. Öncelikle seçim çalışmaları nasıl gidiyor? Sizden dinleyebilir miyiz çalışmalarınızı?
Son derece yoğun bir, e, gidiyor seçim çalışmalarımız. Bütün bölgelerde seçim çalışması yapan, Türkiye'nin doğusunda, batısında, kuzeyinde, güneyinde olan tek bir parti var. O da AK Parti. Biliyorsunuz bazı partiler belli bölgelere yoğunlaşmış durumdalar. Oysa AK Parti doğuda, güneydoğuda, Karadeniz'de, Orta Anadolu'da, Ege'de, Marmara'da, Akdeniz'de, Türkiye'nin her yerinde. Ve e, teşkilatlarımızla birlikte, arkadaşlarımızla, aday arkadaşlarımızla yoğun bir şekilde halkımıza gidiyoruz. Bir taraftan kendimizi anlatıyoruz, bir taraftan da halkımızın taleplerini, beklentilerini alıyoruz. Çünkü AK Parti'nin rotasını çizen her zaman millet olmuştur, halk olmuştur. Onların bize ifade ettikleri, dile getirdikleri hususlar, bizim onlara anlattıklarımız. Dolayısıyla halkımızla çok daha yoğun bir şekilde hemhal oluyoruz ve seçimlere hazırlanıyoruz. Son derece önemli bir seçim yedi Haziran. Bütün Türkiye için önemli, Doğu Güneydoğu için bence bir kat daha önemli. Çünkü bu bölgemizin çözüm beklentisi var ve halkımız şunun farkında. Çözümü ancak güçlü partiler sağlarlar. Arkasında güçlü bir siyasi irade olan, meclis çoğunluğu olan partiler böyle ağır sorunların üstesinden gelebilirler. Dolayısıyla biz de bunları halkımızla paylaşıyoruz. İnşallah yedi Haziran'dan sonra yine istikrarımızı devam ettirip bir taraftan çözüm sürecini tamamlamak, diğer taraftan ekonomimize yeni hamleler yaptırmak nasip olur diyorum.
Efendim, e, Diyarbakır'da sürekli vatandaşla temas halindesiniz. Vatandaşın nabzını tutuyorsunuz seçim çalışmalarınız kapsamında. Ve e, Diyarbakır'a özel bir seçim beyannameniz oldu. Aslında seçim çalışmalarının detaylarını açarken bu noktanın da sanırım özellikle altını özellikle çizmekte fayda var.
Kesinlikle biz genel bir beyannameyle yetinmedik. Diyarbakır için özel bir seçim beyannamesi hazırladık. Burada da dört eksen üzerinden geleceğe dönük politikalarımızı, projelerimizi ortaya koyduk. Birincisi tabii huzur ortamı, çözüm sürecine yerel destek. İkincisi geçmişle bağlarımızı güçlendirmek. Bakın Diyarbakır'ın, Doğu'nun, Güneydoğu'nun muazzam bir kültürel tarihi birikimi var, maneviyatı var, değerleri var. Maalesef son dönemlerde biz bu değerleri biraz unuttuk. Bu değerleri yeniden hatırlamamız gerekiyor. Gençliğe, yeni nesillere bu değerleri aktarmamız gerekiyor. Aynı zamanda bu inanç ve kültür turizminin de altyapısını oluşturan bir husus.
Diyarbakır'da Kur'an-ı Kerim'de ismen geçen iki peygamberimizin kabri var. beş yüz kırk bir sahabemizin kabri var. Beşinci Harem-i Şerif olarak da isimlendirilen Ulu Camimiz var. Surlarımız var, hanlarımız, hamamlarımız, geçmişte ediplerimiz, şairlerimiz, birçok kültürel değerimiz. İşte bunları gün yüzüne çıkarıp aynı zamanda ekonomik bir değere de dönüştürmek. Üçüncü önceliğimiz sosyal restorasyon. Bu bölgemiz son otuz yılda bu çatışma ortamında maalesef sosyal olarak çok derin yaralar aldı. Özellikle de yeni yetişen nesillerimiz, gençlerimiz, yoksulluk problemi var, başka sıkıntılarımız var. Dolayısıyla eğitime, sağlığa, sosyal desteklere, spor altyapısına çok büyük önem vereceğiz. Dördüncü önceliğimiz ise ekonomik gelişme ve istihdam. İnsanımızın aşağı işe ihtiyacı var. Bakın sadece Diyarbakır'da birkaç projemizi size e, ifade edeyim. Birincisi bu Silvan projemiz. Atatürk Barajı'ndan sonra GAP'ın en büyük sulama projesi. Sadece bu projemizi bitirdiğimizde en az iki yüz bin insanımıza istihdam sağlayacağız. iki iki buçuk milyon dönüm arazi sulu hale gelecek. Çiftçinin geliri artacak, toprağın değeri artacak. Buradan tarımsal üretim elde edeceğiz. Onun üzerine tarıma dayalı sanayimiz, konfeksiyon, tekstil sanayimiz gelişecek. Ticaretimiz artacak. Diğer yandan organize sanayileri büyüteceğiz. Diyarbakır gibi büyük bir ile, bir milyon altı yüz elli bin nüfusu olan bir ile bir tane organize yakışmıyor. Şimdi ek O S B'mizin ihalesini yaptık. İnşallah önümüzdeki süreçte tekstil kent, yeni bir O S B, gıda O S B, çeşitli ihtisas O S B'ler kuracağız. Büyük ilçelerimizde yeni O S B'ler, organize sanayi bölgeleri açacağız. Diğer yandan turizm yine önemli bir alan. Sadece inanç ve kültür turizmi değil, yeni bir havalimanı inşa ediyoruz şu anda. Doğu'nun, Güneydoğu'nun ilk körüklü havalimanı. Bu yıl tamamlayacağız Allah izin verirse. on uçağın aynı zamanda hizmet alabileceği, altı uçağın körüklü bir şekilde hizmet alacağı bir havalimanı. Bununla birlikte uluslararası bağlantılarımız da gelişecek. Eğitim ve e, sağlık turizmi başta olmak üzere birçok açılımlarımız, hizmet sektörlerinde açılımlarımız olacak. Bir diğer taraftan lojistik. Diyarbakır otuz üç medeniyetle ev sahipliği yapmış bir ilimiz ve bu medeniyetler boş yere Diyarbakır'ı seçmediler. Tam bir kavşak noktası ve önemli bir coğrafi konum. Burada inşallah lojistiği de geliştirerek katma değere dönüştüreceğiz. Bu ve benzeri birçok projeyle insanımıza inşallah yüz binlerce ek istihdam üreteceğiz. Çünkü Diyarbakır'ın genç bir nüfusu var. Türkiye'de yaş ortalaması şu anda otuzun üzerinde, Diyarbakır'da yirmi iki. Yani nüfusumuzun yarısı yirmi iki yaşın altında. Bizim bu çoluk çocuğumuza, gençlerimize iyi bir gelecek hazırlamamız lazım. Sloganlarla, ideolojik tartışmalarla bunu yapamayız. Kentlerimizde bir taraftan da kentsel dönüşümü sağlamamız gerekiyor. Sur, bağlar, Yenişehir'in belli kısımları başta olmak üzere.
Mutlaka kentsel dönüşümü de hızlandıracağız. Bu şekilde hem tarihi dokuyu ortaya çıkaracağız, hem inşaat sektörünü canlandıracağız, hem yaşam kalitesini arttıracağız, hem de bu vesileyle istihdam imkanlarını da genişleteceğiz. İşte bütün bu hususları içeren bir seçim beyannamesi hazırladık ve seçimden sonra da inşallah bunu bir eylem planına dönüştürerek hayata geçireceğiz.
Efendim, e, Diyarbakır'a özel seçim beyannamenizde e, sosyal ve kültürel başlıklar da var ancak tabii ki ön plana çıkan ekonomik başlıklar. Hazır sizi de yakalamışken şunu da soralım. on gün içerisinde aslında bölgede devasa yatırımların açılışları gerçekleşti. Nisipli Köprüsü ardından Hakkari Havaalanı. E, bölge sanırım çözüm süreciyle birlikte marka projelerle, hayata geçirilen projelerle donanmaya başlandı.
Çok doğru. Bu geçmişte hayal dahi edilemeyen projeler doğuda, güneydoğuda gerçekleşiyor. Bakın üniversitelere bakın. AK Parti'den önce Doğu Güneydoğu'da sadece yedi tane üniversite vardı. Şu anda yirmi iki üniversite var. Yüz binlerce üniversite öğrencimiz var. Yurtlarımız var, hastanelerimiz, okullarımız, duble yollarımız, diğer taraftan havalimanları. Neredeyse havalimanı olmayan ilimiz kalmadı. Hakkari Yüksekova'ya da yaptık. Ama maalesef bakın o gün birileri esnafa kepenk kapatma e, şeyi verdiler. E, bir anlamda e, yönlendirmesi yaptılar. Halbuki bu hizmetler kimin için yapılıyor? O bölgede yaşayan insanımız için. Bakın birileri hizmetlerden rahatsız. Bu çok açık ve net ortada. Bu halka, bu bölgemizde yaşayan Kürt, Zaza, Türk, Arap kim olursa bu bölgede yaşayan halkımıza hizmetler gelmesin istiyorlar. İstismar etmek istiyorlar bu ortamı. AK Parti işte bu istismar zeminlerini her geçen gün daraltıyor. Bir taraftan özgürlükler anlamında attığı adımlarla, yasakları kaldırarak, işte başörtüsü yasağından ana dil üzerindeki yasaklara kadar bunları kaldırarak, temel hak ve hürriyetleri genişleterek istismarın zeminini daraltıyoruz. Diğer taraftan da hizmetleri genişletiyoruz. Bunu neye rağmen yapıyoruz biliyor musunuz? Saldırılara rağmen, engellemelere rağmen, ısrarla, inatla yapıyoruz. Burada bir samimiyetsizliğin de altını çizmek isterim ve halkımızın da görmesini isterim. Bazı çevreler bakıyorsunuz halka gidip diyorlar ki ya bu devlet size hizmet etmiyor. Bakın sizi ihmal etti, hizmetleriniz aksadı, gecikti. Bir taraftan bunu söylüyorlar. Diğer taraftan hizmetlere engel olanlara en küçük bir e, söz etmiyorlar. Silvan'dan bahsettim az önce. Yollarına mayınlar döşeniyor bu projemiz. Şantiyeleri saldırıya uğruyor. Yine Yüksekova bakın bu saldırılar olmasa belki iki sene önce açılacaktı. Şimdi buradaki samimiyetsizliği halkımızın çok iyi görmesi, çok iyi te- tespit etmesi lazım. İnsanların somut gerçeklere bakması lazım. İdeolojik bir körlük içinde kalmamamız lazım. Ve buna baktığınız zaman şunu ben çok açık ve net söyleyebilirim.
AK Parti kadar doğuya, güneydoğuya hiçbir dönemde yatırım yapılmamıştır. Bu ölçüde bir yatırım yapılmamıştır. Önümüzdeki süreçte de hem GAP eylem planını, yenilenmiş GAP eylem planını, hem de ilk defa hazırladığımız D A P, Doğu Anadolu Eylem Planı'nı hayata geçireceğiz. Bakın sadece bu iki proje için düşündüğümüz kamu yatırımları kırk sekiz milyar Türk lirası. yirmi yedi milyar GAP için, yirmi bir milyar D A P için olmak üzere. beş yıllık bir süreçte düşündüğümüz yatırımlar. Bunun yanına bir de özel sektör yatırımlarını koyun. Teşvik politikalarımızı, desteklerimizi, tarımsal, kırsal desteklerimizi, kalkınma ajanslarımızı, bütün bunları da koyduğunuz zaman bu bölgemizin uçmaması için hiçbir sebep yok. Çok farklı bir refah üretmemek için hiçbir sebep yok. Yeter ki biz kardeşliğimizi güçlü tutalım, birliğimizi, beraberliğimizi koruyalım. Şu çözüm sürecini güçlü bir şekilde sonuçlandıralım. Buranın inanın çok farklı bir ekonomik performans gösterdiğini hep birlikte göreceğiz.
Sayın Bakanım, son olarak da birkaç cümleyle Diyarbakırlılara, yirmi beşinci dönem genel seçimleri için aday olduğunuz Diyarbakırlılara ne tür mesajlar vermek istersiniz? Son olarak da onu alalım.
Son olarak şunu söylemek isterim. İnşallah şenlik havasında bir seçim yaşayalım. Seçim günü de herkes özgür bir şekilde gitsin, oyunu kullansın. Bakın baskılar duyuyoruz, tehditler duyuyoruz, yönlendirmeler duyuyoruz. Buna papuç bırakmamamız lazım. Hepimiz cesur olmalıyız. Bizi baskı altına almaya çalışanlar ne kadar cesur davranıyorlarsa biz de kendi hakkımızı korurken en az onlar kadar cesur olmalıyız. Ve burada temsil hırsızlığına, irade hırsızlığına müsaade etmemeliyiz. Bakın gelip birine baskı yapmak, bir yönde oy kullandırmaya çalışmak bir temsil hırsızlığıdır. İrade hırsızlığıdır. Bunu hiç kimsenin yapmaması gerekir. Burada tabii çok ağır hukuki yaptırımlar olduğunu da hatırlatmak isterim. Yani bunu yapanlara karşı çok ağır hukuki yaptırımlarımız var. Kamu kuruluşlarımız, ilgili kuruluşlar mutlaka görevlerini en titiz şekilde yapacaklardır. Ama biz de millet olarak mutlaka e, sandıklara sahip çıkmalıyız. Bu bir e, sandık namustur diye bir söz var. Bizim irademizdir. İrademize hiç kimsenin gayri meşru, gayri hukuki, gayri ahlaki bir şekilde müdahale etmesine müsaade etmemeliyiz. Ha, özgür iradesiyle insanlar oylarını kullanırlar. Gönüllerinden ne geçiyorsa ona oylarını verirler. Hepimiz de ona saygı duyarız. Buna hiçbirimizin itirazı olmaz. Ama ben geçmişte de söyledim, tekrarlayacağım. Baskıyla alınan on bin oydansa, baskıyla alınan bin tane oydansa, özgür iradeyle verilen bir tane oyu ben tercih ederim şahsen. Zaten baskıyla verilen oy size bir temsil gücü de vermez. Temsil gücü veren ancak ve ancak özgür iradeyle verilen oydur. Diğer taraftan yine Diyarbakırlı hemşerilerime, bütün seçmenlere şunu e, son bir defa tekrarlamak istiyorum. Lütfen istikrara destek olalım. Doğru karar istikrar diyoruz. Türkiye belli bir yere geldi. Bir atılım dönemini gerçekleştirdi. Bugün artık yeni bir atılımın eşiğindeyiz. İkinci bir atılım gerçekleştireceğiz. Biz buna ikinci hamle dönemi, ikinci atılım dönemi diyebiliriz.
İkinci yarı diyoruz. Bu ikinci yarıyı çok iyi değerlendirmemiz lazım. Türkiye'nin demokrasisini, ekonomisini, uluslararası gücünü çok daha üst noktalara taşımamız lazım. İşte bütün bunlar yedi Haziran'la şekillenecek. Türkiye'yi bir maceraya e, mahkum etmeyelim. Tam aksine istikrarımızı pekiştirelim. Güçlü bir şekilde yolumuza devam edelim diyorum.
Sayın Bakanım, çok teşekkür ediyoruz. Evet, Kalkınma Bakanı Cevdet Yılmaz konuğumuz. Artık yedi Haziran genel seçimlerine sayılı günler kaldı, birkaç gün kaldı. Biz de seçim atmosferini aktarmayı sürdüreceğiz diyelim ve sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.
Sayın seyirciler, gıda, tarım